And the leaves colored brown. You want someone to stick around. Trouble's coming on the way, but you can still walk them through. For you.
Herkese selam. Tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere yeni bir yerden merhaba diyorum. Şu an saat sabahın yedisi. Hava çok soğuk. Şu an eksi üç derece hava. Ama sizlere e, Nevşehir, Kapadokya'dan merhaba ve günaydın demek istiyorum. Şu atmosferi size öncelikle göstermek istiyorum. Arkamda şöyle görmüş olduğunuz gibi gün doğumu ve balonlar. O kadar soğuk ki gözlerim yaşardı ya. Gerçekten harika bir manzara var.
Bugün Kapadokya'yı gezeceğiz. Şöyle balonlar. Ay gel. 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 Gel ya, gel gel gel. Sen ne kadar tatlısın ya. Aha, bu da geldi. Bu da geldi. <clears throat> Hayır, ne yapıyorsun sen? Ha, ne yapıyorsun sen? Ay, gözlerimden yaşlar akıyor. Yürü hadi yürü. Karabaş. Gerçi her yeri kara da bunun. Harika bir manzara. Şimdi gideceğiz peri bacalarına falan. Onları gezeceğiz. Bakalım.